Ne zaman olacak? Birçok iddialar, birçok demeçler, Mustafa Bey'in önce adayım demesi, Sayın Cengiz'in sonra aday olmaması, Abdurrahim Bey'in başka bir tarafa geçmesi, Yiğit Bey'in listesine geçmesi, peşi sıra Aspor'da başkan adaylığının çarpıcı ifadeleri, açıklamaları derken kafa kafaya giden bir seçim. Her kongrede olduğu gibi yine bu kongrede de bazı olaylar, tatsız olaylar yaşanmış. Maalesef her kongrede diyorum. Sadece Galatasaray has değil. Bizim genlerimizde bu var.
Galatasaray'da böyle şey olmuyordu. Hayır. O her kongrede ufak tefek şey oluyordu ama Galatasaray Kongresi'nde listesinde böyle bir tartışmalar, böyle itişmeler, yumruklamalar, yani eleştiriler hep olurdu ama çok sert yani olmazdı.
Sert sert olmuş.
Yani pek alışık olmadığımız, çok güzel gidiyordu çünkü kongre. Araya girmek zorunda kaldım.
İyi gidiyordu. Estağfurullah, estağfurullah.
Fiziki şeyler mi oldu? Fiziki karşılıklı.
Koridorda bir sürtüşme, karşılıklı tartışma sonra çabuk şey yapıldı ama büyük bir o kavga değil ama pek Galatasaray'da olan şeyler değildi yani. Sözlü olarak eleştiri her zaman vardır Galatasaray'da.
Şimdi Yiğit Bey, Metin Bey ve diğer aday İbrahim Bey Özdemir koptular.
İbrahim Özdemir Bey.
Çok çabuk koptular. Öğlen hatta 17 gibi yarıştan koptular. Değil mi?
Diye.
Gibi. 17-18 gibi onlar koptu.
Vedalar başladı. Vedalar başladı. Listeden ayrılmalar başladı. En erken İbrahim Bey, sonra Metin Bey, sonra Abdurrahim Bey, Yiğit Bey.
Sonra Yiğit Bey. Sonra kafa kafaya Eşref Bey.
Çok son yıllarda görülmemiş bir oy sayma işlemi. Ben bunu tabii şimdi Dursun Özbek Mustafa Cengiz seçiminden tanıklık ettiğim için sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek ki o günün şartlarında 20 sandık vardı. 14. 15. sandıkta Dursun Özbek'in üye yaptığı gençler Mustafa Cengiz'e oy vererek o farkı kapatıp öne geçiren bir ortam oldu. Bugün de dün de, yani dün o sandıklar açılıp son sandığa kadar, hatta 14'e kadar, pardon 20'lere kadar oradaydım, 21'e kadar, sonra buradan devam ettik yayına. Son sandığa kadar da yine aynı temkinli konuştum. Ama bir gerçek var ki Galatasaray'ın gençleri, Galatasaray'ın yeni seçilenleri, yeni üyeleri artık eskisi gibi öyle blok oylar falan değil. Geçen seçimde de bu seçimde de Galatasaray'ın o gençliği artık eskisi gibi divandaki yaş ortalaması da gençleşti. Eskiden 30 yıldı, şimdi 25 yıl, erken üye olanlar falan. Belirli bir söz sahipleri vardı. Hep onları gençler iki seçimdir çok net bir şekilde etki etmeye başladı. Bu da çok net bir şey. Ben hep sürprizden bahsediyordum. Burada daha önce seninle yaptığımız yayınlarda, Ergin'le yaptığımız yayınlarda hiçbir zaman seçimin daha önceki gibi 1, 2, 3 olur diye bir şey demedim.
Evet.
Sürprizler. Dünün sürprizi, o bahsettiğim sürpriz Sayın Abdurrahim Albayrak ve Yiğit Şardan'dı. Yani ben sordukları zaman da Eşref Bey ile Yiğit Bey'in arasında geçeceğini her yerde söyledim. Burada böyle ona imtina ettim.
Abdurrahim Bey için bir şok olmuştur bu.
Abdurrahim Bey için nasıl şok olmuştur bilmiyorum ama benim için, Galatasaray'ı takip eden Galatasaray kongre üyeleri için sürpriz olmadı. Çünkü Abdurrahim Albayrak İlk önce başkan adayı olacaktı. Kendi az önce ifade ettin. Başkan adayı olmaktan vazgeçti. Aday aradı. Son Mustafa Cengiz'in o statta yaptığı toplantıda ben oraya kadar adaydım dedi. İşte kendisine müdahale edemedik dedi. Sonra o toplantı bana zarar verdi dedi. Yani arka arkaya o kadar çok farklı ve çelişkili açıklamalar ki günün sonunda eğer Abdurrahim Albayrak kendi olsaydı bu kadar oy alırdı. Yiğit Bey'i başkan adayı yaptılar. Yiğit Bey burada yoktu. Bodrum'da tatildeydi. Herhangi bir hazırını arayıp da ben bu arada adayım, çalışma sıfırdı.
Çalışma da olmadı mı diyorsun?
Sayın Abdurrahim Albayrak elinde telefon sürekli kendi başına aradı ve seçimden bir gün önceye kadar da bu seçimi biz kazandık diyordu Sayın Abdurrahim Albayrak. Hoş 5 aday da biz kazandık diyordu. Evet. Oy veriyorlardı. Benim oy beklentimde Eşref Bey de Burak Bey de fazla oy aldı. Diğer oyların düşmesi iki oyu da yükseltti ama Burak Bey'in açık konuşmak lazım 1700 oy falan bekliyordu. 1700 oyu ben hiç kimseden duymamıştım mesela. Ama Burak Bey cephesinde 1600-1700 oy bekliyordu. 1500 oy alırım diyen Eşref Bey başkan seçilirim diyordu. Diğer tarafların bu kadar düşüşünü beklemiyordu.
Şimdi Ergin'e soruyu vereceğim ama sana ayrıyeten bir sorum var. İstersen sen o soru üzerine vurgula. Şimdi 41 oy dediğinizde çok büyük bir camiada başkansanız 41 oyu yenilemek ve yükseltmek için bir güven oyu, yeniden bir seçim bekler mi? Çünkü hani
Kısa vadede bunu beklemek şimdi seçim daha yeni kazandı. Bismillah bir mazbatalar alınsın. Bir işbaşı yapılsın. Önce teknik adam sonra mazbatalar. Şu anda güven oyundan bahsetmek kesinlikle. 41 oy çok az bir oy gibi gözükebilir. Ama çok kritik. 5 adayın seçildiği yerde böyle bir şey şu anda verilen sözler var, icraatlar var. Ben güven oyundan ziyade diğer rakip, diğer adaylar arasında 500 milyon TL ile futbola bakacağım. Bu kadar projemiz var diyenleri pazartesiden itibaren kulübe ya da salıdan itibaren mazbatayı almaları itibaren Burak Bey'in yanında bekliyorum. Ya da Galatasaray Kulübü'nün yanında.
peki.
500 milyon TL'den bahsediyorlar sevgili Burak. İşte Burak'ı alacak Aykut, Burak Yılmaz, Hakan Çalhanoğlu.
Aykut.
Şu kadar transfer paramız var, bu kadar sponsorlarımız var. Şimdi eğer bu sözde değil, özdeyse bunu hemen salı gününden itibaren mazbata töreni olacak. Kulübe gelip yapmanız gerekiyor. Dursun Özbek'in bir lafı var. Hani tüydüler demişti ya mesela. Şimdi burada seçimden sonra kimse tüymeyecek. Hiç kimse de kusura bakmasın. Burak Elmas'ın etrafında birleşmek zorundasınız.
Peki.
Birleşme zamanı ise bu birleşme. Yani daha önceki birleşme değil.
Bir Ergin'e söz vereyim.
Sonra söyleyeceklerim var gene. Ergin konuşsun.
Çünkü sazı eline alırsa Savaş, dün kongredeydi.
Olsun ama Galatasaray camiasının dinamiklerine hakim
Saatlerdir oradaydı. Tabii canım. Yok, güzel.
Estağfurullah.
olduğu için.
Kaç seferdir kongre takip ediyor.
Evet.
Yani onun tecrübesi çok önemli bizler için. Ama Savaş'ı mesela şuradan takdir edelim. Transfer raporu programıydı yanılmıyorsam. Bundan tam 15 gün önce, tam tarihi hatırlamıyorum. Dedi ki sanki bana Burak Elmas Eşref Hamamcı çekişmesi gibi geliyor dedi.
Kim kazanır bilmem dedi ama sanki öyle dedi. Dediği de çıktı. Çekişme çıktı ama kazananı bilmemişti Savaş. Gerçekten kimse bilmiyordu.
Onu söyleyemezdim zaten.
Son sandık işi yani
Ben söylemedim. Yani bu şu adayla bu aday arasında geçer dedim.
isim veremezdik. Hayır yok ama yayın dışında da söylemiyordun.
Tabii veremem. Asla da vermedim. Söylemedim. Yayın dışında da söylemedim.
Off the record da söylemedin yani.
Tabii yayında da söylemedim.
Bilemem dedin ama ben Eşref Bey'le Burak Bey sanki kapışacaklar. Üçüncü de Metin Bey olabilir demişti. Buyurun.
Yani 41 oy aslında çok dar bir fark gibi görünebilir ama hatırlarsınız Aziz Bey Vefa Bey'den bir oy farkla kazanmıştı Fenerbahçe başkanlığını ve yaklaşık 20 yıl Fenerbahçe'de başkanlık yaptı bir oy farkıyla. Bu olağanüstü bir kongre değildi Galatasaray'da. Normal olağan bir kongreydi ve 3 yıllık görev süresi var. Burak Bey'in dün kazandıktan sonra Eşref Bey'le birlikte verdiği görüntü yani yakın vakitte bir olağanüstü kongre ihtimalini bence ortadan kaldırıyor. Biraz genel kurullar genelde taraftarların ya da tribünlerin görüşünü, nabzını, hareketlerini yansıtmaz genelde. Ama görünen o ki Burak Bey'in enerjisi Galatasaray camiasında, taraftarında olan karşılığı özellikle son bir aydır karşılık bulmuş gibi görünüyor. Yani bu Galatasaray taraftarından, tribünden sosyal medyasına kadar Burak Bey'in zaten orada bir teveccüh gösteriyordu insanlar. O karşılık bulmuş gibi görünüyor. Galatasaray Kongresi'nden de o çıkmış. Hayırlı olsun Galatasaray için. Zaten Galatasaray'ı yakından takip eden arkadaşlar 10. sandıktan itibaren işlerin şekillenebileceğini düşünüyordu. Çünkü ilk üyeler, divan üyeleri falan Eşref Bey'e biraz yaş itibariyle, biraz liselilik itibariyle teveccüh göstereceğini söylüyordu. Hayırlı olsun Galatasaray camiası için. En azından rotası belliydi. Yani muallakta bırakmadı. Fatih Hoca konusunda, teknik direktör konusunda en azından bir rotası vardı. Şimdi biz şunu düşünmeyeceğiz. Yarından itibaren Galatasaray'da Burak Bey nasıl bir yol izleyecek, kime gidecek, kimle görüşecek, bunları en azından düşünmeyeceğiz.
Konuşacağız.
Fatih Hoca ile ilgili herhalde bu irtibatı kurmadan ki Fatih Hoca'nın avukatı Burak Bey'in listesindeydi, doğru mu? Yani orada da bir habersiz hocadan belki görüşmeden, istişare etmeden gidip o listeye girecek hali durumu yok bence. O yüzden Fatih Hoca rotası da az çok belli oldu. Hayırlı olsun Galatasaray camiası için. Yalnız bu kadar dar çerçevede milyonlarca kişiyi, taraftarı, camiayı ilgilendiren seçimlerin yapılmasını ben doğru bulmuyorum. Bunun kitlelere açılması lazım. Büyük takımlar için söylüyorum, büyük kulüpler için söylüyorum. 100 bin, 150 bin, 200 binlik seçimlere doğru gitmesi lazım. O zaman bu manipülasyon ortadan